Neredeyiz? Brüksel'deyiz. Anket yapmıştım size nereye gidiyoruz diye. En az oy alan ülke <laughs> Brüksel. Brüksel ülke değil ki. Burası da ilk otel odamız Belçika'daki. İki gece burada konaklayacağız. Şok oldum geldiğimde televizyonu burada görünce. Burada şöyle bir aynamız var. Burada bir şey var. Ne var içinde bakalım.
Saç kurutma makinesi bence.
Saç kırpma ayna.
Ha.
Bir kasa var.
Bilezikleri orada saklayacağım.
Yanımın giden bileziklerini saklayacağız burada.
Evet.
Güzel. Her yer temiz en azından.
Evet.
Bayağı temiz yani. Ama
Burada da ben.
vallahi ama yerde bir tane ayak havlusu var. Ha, diğer havlular burada. Terlik yok yani ha. Terliği getirmeyi unuttum. Ve terliğimiz yok.
Aa, burada boy aynası varmış. Outfit check.
Güzel ha. Gel. Beni de çek. Pantolon Ender'le beraber giyiyoruz.
Bu da açık rengi. O koyu rengi.
Gel. Manzarayı göster.
Wow.
Brüksel'i şimdiye kadar sadece arabada otele gelirken gördük. Çok garip bir havası var böyle kasvetli gibi. Havada bugün maalesef bulutluydu. Onun da bir etkisi olabilir ama evlerin rengi koyu böyle. Binalar tuğla taşından gibi ama koyu renk böyle. O yüzden bir kasvetli bir gotik havası var.
Ya.
Yarın keşfedeceğiz. Belki bugün de çıkarız biraz ama bugün biraz dinlensek <laughs> belki daha iyi olur.
Hiç zannetmiyorum. <laughs> Saat zaten dokuz oldu.
on saattir yoldayız. Hatta on saatten de fazla oldu. Saat onda yola çıkmıştık yani.
Hatta park yeri ararken burada bayağı bir dolandık, oyalandık. Saat dokuzdan sonra sokakta bedava park edebiliyormuşuz. Olay, yani oyalandığımız için saat sekiz buçuk gibi falan geldik zaten. Yani park bileti de alma gereği duymadık o yüzden.
Ben on beş dakikalık bedava alınıyormuş. Yine ne olur ne olmaz diye buçukta geldiğimiz için on beş dakikalık aldım. Yani o son on beş dakikada da kimse kontrol etmez diye düşünüyorum yani. Şu oteldeki televizyonlarla asla yıldızımız barışmıyor. Bu şekilde bağlanmaya çalıştık, olmadı. Sonra böyle YouTube tuşuna basıyoruz. Olmuyor. Asla olmuyor. Hiçbir otelde bu zamana kadar televizyona bağlanamadık yani.
Fermeture de la porte avant.
Otelden çıktık. Brüksel'deki ilk günümüzü başlatıyoruz. Dün akşam otele geldikten sonra sadece yattık, dinlendik yani.
Evet.
Check-in yaparken bizden şehir vergisi talep ettiler. Ee, ben de ne kadar diye sordum. İşte günlük yirmi dört, iki günlük kırk sekiz oluyor falan dedi. Ben de ne? kırk sekiz euro mu diye Ender'e baktım böyle. <laughs> Sonradan dedi yok yok sekiz kırk sekiz dedi.
<laughs>
Ben o başındakini duymamışım, böyle bir e, Ali Rıza Bey gibi inme inecekti yani.
Neyse hallettik onu.
Ee, kahvaltımızı yaptık.
Şimdi işte yattık, uyuduk falan, kahvaltı yaptık.
Biraz dinlendik otel odasında.
Ee, uyandık, aşırı başım ağrıdı kahvaltıdan çıkınca. O yüzden biraz yattık günümüz e, berbat olmasın diye. Şimdi bomba gibiyiz ve gezmeye hazırız.
Evet, şimdi merkeze doğru gidiyoruz.
Kombinlerimiz
<laughs>
Pinterest girl.
Burası da yolumuz böyle.
Şu yapı Adalet Sarayı'ymış. Burada da dönme dolap var.
Ben dedim. <laughs>
<laughs> Şu arkada bir şey daha var. Orayı da gösteririm şimdi. Burası da arka kısmı. Restorasyona almışlar burayı. Şu kısım sanki bana Eminönü tramvayı hatırlattı. Şu karşısı. Sanki orada tramvaydan inecekmişim de vapura binecekmişim gibi.
Vapura bineceğiz.
Belçika'da üç tane dil konuşuluyor. Almanca, Fransızca ve Flemenkçe.
Gözlemlediğim. Evet.
Sanırım sokaklarda, tabelalarda, şuralarda, buralarda Flemenkçe yazıyor.
Ama insanlar çok Fransızca konuşuyorlar.
Ama aynen çok fazla Fransızca konuşan insan var. Yani oteldeki tüm çalışanlar Fransızca konuşuyordu.
Biz de olaya Fransız kalıyoruz.
<laughs> Çevremizdeki insanlar da Fransızca konuşuyor şimdi yürürken.
Öyle.
Almanca konuşan yok bence. Sadece Almanya'dan gelen turist Almanca konuşuyor.
Aynen. Ecrin. Anacığım. <laughs>
Belçika bu arada bayağı yokuş yani. Hani Zonguldak gibi değil. Ama Almanya hep dümdüz. Burada o yüzden yokuş görünce şaşırdım. Burası neden Eminönü gibi ya? <laughs> Size bahsettiğim olay buydu. Bir sürü dilde yazıyor. Yani şu Arbeitshof tam Almanca gibi ama Flemenkçe olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü Hollandaca'da da bir sürü kelime Almanca'ya benziyor. Yani otele giderken fark etmiştik, böyle binalar çok koyu renkte. O yüzden şehir böyle kasvetliymiş gibi bir hava veriyor.
O yüzden belki de sevilmiyor olabilir. Almanya böyle değildi.
Her yeri yol çalışması yapmışlar böyle. Meşhur kilise bu mu?
Köşe başı cami.
Burada görmüş olduğunuz bütün heykeller özel tasarlanmış. Bunu tasarlayan heykel kör olmuş. Bu bir gerçek.
Ne kadar klasik bir hikaye. Kilisenin adı bu bu arada.
Telaffuz edemiyoruz.
Aynen, o yüzden gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz mumlar Doğan'ın Yunan ailesini karıştırdığı mumlar. Zaten kendileri. Bakınız.
Bu mumları minimum bir euro, maksimum beş euro karşılığında bağış yaparak yakabiliyorsunuz.
Söndürebilirsiniz.
Buradaki siren sesleri Almanya'dakinden daha kısık sesli.
Evet ve rahatsız etmiyor yani. Sen nasıl Ecrin?
Kilise bayağı güzeldi bu arada. O şu motifleri nasıl yapıyorlar? Nasıl yapmışlar? Garip yani. O zaman da kilise gezmemiştik, o yüzden gözüm doydu.
O zaman şimdi önümüzde Kraliyet Sarayı var. O tarafa doğru gidiyoruz.
Çok eski binalar var böyle ve tuğlaları da hep koyu renkli. Şimdi söyle. Hadi söyle.
Balat'a hoş geldiniz.
Ne burası?
Burası Büyük Kraliyet Sarayı olarak geçiyor. Arka tarafında da büyük bir park varmış. Bakalım, gezelim, görelim.
Yokuşa bak.
Güzel.
Hava güzelleşti.
Burası neresi?
Burası Kraliyet Sarayı'nın bir parçasıymış sana göre.
Şimdi nereye gideceğiz?
Şu bahçeye gideceğiz.
Hadi gidelim o zaman.
Ne güzel ağaç bu.
Sümbül ağacı. Aa, ne güzel kız bu. Aa bak arkadaşların geliyor. Oğlum buraya girince hava soğudu lan. <laughs>
Evet. Ne yapmışlar öyle oraya?
O bence üzüm bağları için. Şurada ortada bir gölet varmış, oraya gidelim.
<laughs> Gölet bayağı etkileyici.
Evet. Böyle bir şey düşünmemiştim ya.
<laughs> Bu ne, dibinde boklu su var. Ne güzel oturma alanları yapmışlar böyle. Seni iki saat sonra alırım buradan.
Brüksel'in tadını Ecrin Hanım çıkarıyor.
Bu oturmalık yerler bu kilisenin önünde bu arada. Ne kilisesi? Ne kilisesi?
Bilmiyorum, katedral burası. Büyük yani. Müzesine bakalım hemen. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Sizin için. Bunlar kalkarsa oraya geçip yatabiliriz ya.
Kalkıyor gel. Katedralin adı bu. Burada. Burası Beyoğlu. Burası da katedral. Sen anlat bakalım bize katedralle kilisenin farkı neymiş?
Katedralin kilisenin farkı şu şekilde. Katedralde sürekli bir piskopos bulunuyormuş ve kiliselerden daha büyüklermiş. Ve katedrallerde başka bir cemiyete bağlıymış kiliselerden.
Katolik.
Katolik kilisesine aynen.
Ne?
Katolik mezhebine.
<laughs>
<laughs> Yani öyle işte, daha büyük gördüğünüz gibi, anlatmaya gerek yok.
Buranın içi de böyle. Sanki diğer kilisenin içi daha güzeldi gibi. Şimdi şunu çalsalar çok güzel olurdu ya. Kilise korosuna denk gelseydik keşke. Günah çıkarma seansı yapıyorlar galiba burada. Aa, burası sadece dua edenlere özel bir alanmış. Ben sözümü geri alıyorum bu arada. Burası da bayağı güzelmiş yani. Değil mi Endoş?
Hı, güzel.
Güzelmiş bu kilisede. Ay burası katedraldi pardon.
Güzel.
Ben de beğendim. Biraz karnımız acıktı. Patatesçiye gidecektik hemen ama yol üstünde diğer göreceğimiz yeri gördük.
O da burası.
Durduk.
Hadi gelin o zaman.
<laughs> Ne kadar kalabalık içerisi.
Tarihe bu kadar ilgili olduğunu bilmiyordum.
O kadar bir numarası yok ama güzel.
Ha, güzel. Farklı bir his. Farklı bir duygu. His.
İlla bir şey söylemene gerek yok ya.
Unutulmaz. <laughs>
Patatesçiye geldik. Çok kuyruk var.
Aa, bakayım.
Burası güzelmiş diyorlar. Soslar bedavaymış ve istediğiniz kadar alabiliyormuşsunuz.
Kesin sos.
Trüflü mayonez güzelmiş. Menü böyle. Şurada da soslar var. Kendiniz alabiliyorsunuz sosları. Yani trüfül mayo, bir de şu béarnaise yazan. Ay geldi patateslerimiz. Açlıktan midem kendini sindirmeye başlamıştı tam da. Parmesan ve e, basilikumlu olan.
Bayağı güzelmiş.
Limon kabuğu.
Nasıl?
Güzel.
Özelliği e, iki kez kızartılıyor olmasıymış. Bir de hayvansal yağda mı?
İlk hayvansal sonra bitkiselmiş.
Trüflü mayonez de güzel. Şurada Belçika, Belçika. Bira müzesi midir nedir bir şey var. Belgian Beer World Experience diyor. Bira tadımlama müzesi galiba.
Hadi tadımlayalım o zaman.
Yok ya, ben alkol tüketmiyorum. Binanın içi böyle çıktı. Güzelmiş bayağı. Burada bir kafe var. Tavan bayağı güzel.
Belediye meydanına hoş geldik.
Güzelmiş bayağı.
Burada da Ecrin Göktekin. Çok yüksek lan.
Ben bayağı beğendim burayı. Ne diyorsun?
Ben de. Viyana'nın ikinci şeyi.
Viyana'yla alakası yok. Burası gri. Şu an tam merkezdeyiz. sıfır beş ile çekiyorum. Burası belediye binası. Burası da etraf. Ben çok beğendim ya. Böyle dört tarafı dolu dolu yani. Hoşuma gitti.
To you.
Waffle yemeye geldik buraya. Burası galiba en ünlü wafflecı. Ve yine sıra var, Allah'ın cezası. Yanında da başka bir patatesçi var. Bakın şurası. Burada da bayağı sıra var. Neyse biz bekleyeceğiz sıramızı. Waffle'ımızı yiyeceğiz, değil mi?
Evet, aynen öyle, güneşin altında.
Menü bu şekilde.
Ve homemade kapımız.
Waffle'ımız ve çatal kaşıklarımız.
Önceki videodan yaklaşık otuz saniye sonra durumuna, son durum bu.
<laughs> Bunu da değerlendirme yapalım diye bıraktık yani.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum. on üzerinden onu vermiyorum çünkü daha ona ulaşamadım yani.
Çileği pişmiş çilek. Pişmiş çilek olmasına gerek yoktu. Taze çilek olsa daha güzel olurdu. Çikolata sosu da böyle bir wow falan değil. Benim en çok beğendiğim waffle'ının hamuruydu böyle. Dışı çıtır çıtır, içi böyle yumuşak, hani böyle havalı bir hamur yani. Yüzden puanım yedi buçuk.
Aa.
Hani şu Allah'ın heykelinde niye bu kadar çok sıra var ben onu anlamadım yani, insanların arasında zor karıştık şurada.
Alt tarafı pipisini tutan
Yani büyüklüyorum burayı. Yani nedir ki yani, normal heykel işte. Heykelin hikayesi buymuş yani. Ama önündeki kalabalığa bakın. Zor girdik vallahi bakmak için. Böyle bir heykel var. Buna herkes böyle dokunuyor. Zaten dokunulan yerler açık renkli kalmış. <laughs> Olayını anlayamadık yani. Baktık bulamadık niye dokunduklarını. <laughs> Hikayesini bulduk. Şans getirirmiş buna dokununca. Kol kısmına dokununca da Belçika'ya bir daha geliyormuşsunuz. Şu altta yazıyordu da onu araştırdım Google'dan, öylelikle buldum. Bir halk kahramanıymış yani. Neredeyiz?
Elizabeth'teyiz. Şu an çikolatacıdayız.
Böyle çikolataları var. Şu topçuk gibi olan şeyi merak ediyorum. Bir de burada da böyle çikolataları var. Bunlardan da birkaç tane alırız herhalde. Sonra deneriz. Şimdi bugün artık çikolata yiyecek yerimiz kalmadı ama aldıklarımızı göstereyim. Şöyle içlerinden beğendiklerimizi aldık. Ee, bunlar toplam sekiz küsür euro tuttu.
Sekiz buçuk. Camla böyle.
Ee, buraya gelene kadar birkaç tane yer denedik. Hatta popüler olan bütün yerlere girdik. Böyle ikram ettikleri çikolataları denedik. Hiçbiri hoşuma gitmedi. Ve ben çikolata konusunda çok seçiciyimdir yani. Ee, burada ikram çikolata vermediler.
<laughs> O yüzden daha değerli gibi geldi.
<laughs> Ama o e, top şeklindeki şey bayağı ilgimi çektiği için burayı denemek istedik. Ama bunları artık bugün yiyemeyiz muhtemelen. O yüzden
Tadım videosu sonra gelecek.
yarın falan yeriz herhalde çayla. Binaların ön yüzünü resmen tıraşlamışlar. Arkalarını yıkmışlar. Muhtemelen arkalarına yeni binalar yapacaklar ama böyle görüntüsü kalsın diye daha demin size gösterdiğim yerden bir tane daha gördük. Yine buranın da dış cephesini tıraşlamışlar. İçi böyle boş gözüküyor. Bu içine artık yeni ne inşa edeceklerse. Ama çok mantıklı bir fikir yani şehrin mimarisini korumak adına. Beğendim. Yorgunum.
Hadi bir yürü bakayım.
Ha?
Yürü bakayım bir göreyim seni.
Ağlayacağım.
Ağla.
Yorgunluktan.
<laughs> Bu görmüş olduğumuz bina ne?
Bilmiyorum. Asansöre geldik daha fazla bayır çıkmamak için.
Şu ne? Dönme dolap.
Bunu göstermiştik zaten sabah orada.
Ha.
Oradan aşağıya inmiştik. Şimdi tekrar oraya çıkacağız. Oradan sonra ne kadar yolumuz kalacak?
Bir yarım saat.
Hayır ya.
Evet. Yürü bakayım.
Taksi çağır o zaman bana.
Taksi yok bacaklar. Oha lan anana uğradım. <laughs>
Endoş aşka geldi ve buna binmeye karar verdik. Kişi başı on euroymuş. Biz de binelim dedik. Daha önce hiç beraber dönme dolaba binmedik değil mi?
Yok hiç binmedik.
Hadi bakalım.
Bayağı da büyük o yüzden.
Korku durumun nasıl?
Fazla. Bilmese miydik?
Ee, bilmek istedin.
Ananı avradım, çok yüksek. Şu an zirvede.
Durduk tepede.
Aşağıda büyük ihtimal diğerlerini aldılar.
Olabilir. Şehrin simgelerinden biri olan Atomium buradan gözüküyor. Otel odamıza geldik. O kadar yorulmuşum ki bugün saat on birden beri falan dışarıdaydık, böyle dokuz saattir. yirmi bir bin adım atmışız. Bugün tüm gün Brüksel'i gezdik. Merkezde yürüyerek. Görebileceğimiz her yeri gördük. Denemek istediğimiz şeyleri denedik vesaire. Yves Rocher'in Almanya'da mağazası yok. O yüzden burada görmüşken denemek istediğim bir şampuanı vardı. Onu almak istedim. Şu yağlı saçlar için olan serisi. Bunun iyi olduğunu duymuştum. O yüzden almak istedim. Bir tane de şöyle bir sprey aldım. Kuru veya nemli saçlara uygulanıyormuş bu da aynı seriden. Bir de bu kokuyu denedim. Bayağı beğendim ama parfüm şişesi olarak almak istemedim. Bu da böyle rolon şeklinde. Seyahatlerde yanımda taşırım diye bu şekilde aldım. Ama bitince belki tekrar alırım parfüm olarak. Böyle bileklere falan sürmek için. Çok güzel kokusu. Bu kadar. Bugün Brüksel'deki ilk ve tek günümüzdü. Yarın Belçika'nın başka bir şehrine gideceğiz ama nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Bu tatil böyle çok spontan bir tatil oldu. Gideceğimiz yere göre otel veya ev tutacağız. Yani Brüksel vlogumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.